Bu nasıl olur? Hiçbir şey anlayamıyorum. Bizim eve geldiğinizde bu sözün Veer için olduğunu sandık.
Bay Thakur, size Veer'in sözü için nasıl gelebilirdik? O zaten Tapasya'yla evli bulunuyor.
Bay Thakur, yanlış anlamayın lütfen. Size büyük oğlumuz için gelmiştik.
Bu nasıl olabilir? Bizim eve hiçbirimizin tanımadığı biri için mi gelmiştiniz yani? Efendim, sizin aile ile bizim aile yıllardır tanışır. Ama siz yıllardır bir oğlunuz daha olduğunu bizden saklamışsınız. Veer de bize bir şey anlatmamıştı. Şimdi siz Vanş'la İçça'yı evlendirmek istiyorsunuz.
Bay Thakur, o zamanlar oğlumuz kendini iyi hissetmiyordu.
Ne olursa olsun. Siz bizim eve geldiğinizde biz sizin Veer'le İçcha'nın evliliği için geldiğinizi düşünmüştük. Ayrıca siz evden gider gitmez bu konuyu Veer'le de konuştuk biz.
Ne konuştunuz?
Sizin bize geldiğinizi ve Veer adına bize hediyeler getirdiğinizi anlattım. Veer buna çok sevindi. Hem nasıl oluyor da Veer size Tapasya ile boşandığını anlatmıyor? Bu meselede ikisi anlaşmıştı.
Bay Thakur, Veer'in kaderinin ne olacağını yalnız Tanrı belirleyebilir. Biz bunu nasıl değiştirebiliriz ki? Artık Veer sizin damadınız ve Tapasya da bizim gelinimiz.
Beyefendi, o evlilik bir hataydı. Ve o evlilikte kimse mutlu olmadı. Ben de Tapasya ve Veer'in boşanmasını istedim.
Ama Bay Thakur, nasıl bir baba kendi kızının boşanmasını ister?
Kızınızla boşanma meseleleri bildiğiniz gibi ortada. Neyin doğru, neyin yanlış olduğuna onlar karar verecekler. Ama büyük oğlumuzun meselesi ayrı. Biz sizin kapınıza İçça'yı bizim gelinimiz yapmak için geldik. Sonrasında bizim ailede olanlar ne yazık ki bizim suçumuz.
Her şeyi unutup bunun olabileceğini düşündük. Sanırım bu da bizim suçumuz. Her şeyi geride bırakıp bunun kaderimiz olduğunu kabullenmemiz gerekiyordu. Sanırım böyle olmalıydı ama şunu unutmayın Bay Thakur, ne olursa olsun torunumun bu evliliği bozması için izin vermiyorum. Asla izin vermeyeceğim. Asla bu olmayacak.
Ne boşanma kararını aldım ne de kızıma herhangi bir baskı yaptım. Bu olmadı. Bu kararı kendileri düşünüp verdiler.
Beyefendi, bizim evimizde çocuklar karar veremez.
Bay Thakur, evinize geldiğim zaman hepinizden Veer'in yaptığı hatalar için özür diledim. Ayrıca size Tapasya'nın bizim gelinimiz olduğunu, İçcha'nınsa bizim büyük gelinimiz olmasını istediğimizi bildirdim. Bütün bunları size söylüyorum çünkü yanlış anlaşılma olmasını istemiyorum.
Ben şu anda herhangi bir karar verecek durumda değilim. Sizin evinizden yine başımız eğik döndüğümüz için gerçekten çok üzgünüm. İnanın İçcha'nın annesine ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Size yanlış bir izlenim verdiğim için çok özür dilerim. Tapasya'nın her şeyi bilip de size anlatmamış olması ilginç. Bunu niye yaptı bilemiyorum.
Ben bugün birinin elinden mutluluğunu çalmaya çalışan kişinin asla mutlu olamayacağını anladım. Bunu anlamakta belki biraz geciktim, evet kabul ediyorum. Ama artık her şeyi düzelteceğim ve İçcha'nın sevgisini kazanacağım. İçcha'yı kendi ellerimle gelin edeceğim. Ve ona hayattaki bütün mutluluğu vereceğim. Hepinize söz veriyorum babacığım.
İyi günler.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।